Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah! Bütün Esmaül Hüsna'nın özü en yüce isimdir. Ya Allah ismi şerifini her gün en az 66 defa zikreden kimseden Allah şeytanı uzaklaştırır ve onun üzerindeki etkisini kırar. Bu mübarek isim Allah'ın rıza ve hoşnutluğuna vesiledir. Kalpteki üzüntüyü giderir, kalbi ve yüzü nurlandırır. Ya Allah zikri, kişinin rızkını artırır ve bereketlendirir. Bu ismi her gün zikreden kimse Allahu Teala'nın sevgisini kazanır. Çünkü saadetin, kurtuluşun ve dinin özü sevgidir. Allah'ın sevgisine erişmek isteyen onu çokça zikretsin. Sessizce söyle. Ya Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Esmaül Hüsna'dan iki çok özel ismi hatırlıyoruz. Ya Rahman ve Ya Rahim. Ya Rahman, Allah'ın bu dünyada tüm kullarına merhamet eden ismidir. İnanan, inanmayan. Nefes alan her canlı onun rahmetiyle yaşar. Ya Rahim ise ahirette müminlere özel olan sonsuz ve daimi merhameti ifade eder. Bu iki esmayı her gün 100 defa zikreden kimsenin kalbi yumuşar, sıkıntıları hafifler ve ruhu huzur bulur. Özellikle zor zamanlarda Ya Rahman, Ya Rahim diyerek Allah'a yönelmek kalplere şifa olur. Rabbim bizleri rahmetinden ayırmasın. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latif. Allah'ın en ince, en nazik lütufları veren ismidir. Fark etmediğin yerlerden kalbine dokunan iyilikler hep onun latif lütfudur. Zorlandığında, içinden çıkamadığında Ya Latif de. Çünkü Allah kalbini en iyi bilendir. Ya Latif. Esmasının ebced değeri 129'dur. Zor durumda kalan, içinden çıkamayan kimse 129 defa Ya Latif okursa Allah ona ummadığı kapılar açar. Bu esma kalbi yumuşatır, sıkıntıyı hafifletir, işleri kolaylaştırır. Sessizce söyle. Ya Latif.